Konyaspor'un bu yaz transfer döneminde yaptığı hamleler oldukça sönük kaldı. Yeşil Beyazlılar adeta etliye ve sütlüye dokunmadan çok hafif dokunuşlarla yeni sezona hazırlandı. Recep Uçar'la geçen sezondan devam edilmesine rağmen özellikle Bardi ve Jinho transferlerinin takıma katkısı merak konusu oldu. İlk an itibariyle Süper Lig'in düşme adayları arasında gösterilen Konyaspor'un bu akşam Eyüpspor'a karşı göstereceği performans merak uyandırıyor. Gelenler, sağ açık Marius Stefanescu, ön libero Mücahit İbrahimoğlu eksi on numara Enis Bardi, sağ bek Y H A N Ancuana, orta saha Jin Hojo. Gidenler, Oğulcan Ülgün, Luka Pirip, Yusuf Erdoğan, Jakub Slovik, Hamido Kita, Filip Damjanovic, Nikola Boranijasevic. Muhtemel on birinci Konyaspor'un bu akşam Eyüpspor maçına çıkması muhtemel on bir İ, Deniz Ancuana, Bazoer, Adil, Guilherme Biorlo, Boateng, Bardi Stefanescu, Kramer, N D A O.